Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, yeni bir videoyla yine karşınızdayım ve yine sukulentlerden başladım. Ve gördüğünüz gibi artık pembe aşkın gözyaşı ormanı oldu. Üstesinden gelemiyorum. Daha önce zar zor yetiştirdiğim bu güzel çiçekleri şimdi yıldım artık onlardan. Yer gök pembe aşkın gözyaşı oldu. Bakar mısınız? Her yerde pembe aşkın gözyaşı. Her tarafta. Daha önceleri damlasını böyle kaybetmezdim. Damlası dediğim böyle tanesi yani. Şunları. Bunu bile değerlendirirdim, ekerdim. Şimdi ise artık yıldım onlardan. Antakya'dayken bir türlü tutturamıyordum. Ama burada köye geldim. Bakın şuraya bakın. Ben bunu pembe aşkın gözyaşının ağacın altında bırakmıştım. Şöyle. İlk önce ağacı göstereyim. Bunun altında yerdeydi. Şurada. Şurada yerdeydi. Burada. Ee, sürekli naylonu kapatıp açtığımız için sallanıyor, da, dökülüyor, dokunuyoruz, dökülüyor ve bu saksı oradaydı dediğim gibi hep içine düşmüş. Şuraya bakar mısınız? Mercimek taneleri gibi dolu. Ne yapacağım ben bunları bilmiyorum. Bunlar sıcaktan öldü. Ama bunlar yeni yeni tutunmaya başladı. Bakar mısınız? Her taraf bunlarla dolu. Küçük küçük minik minik fidelerle. Sanırım bunlar bahara burayı dolduracak. Bahara kalırsa ben söküp atmazsam kesinlikle burayı dolduracak. İçine bir şey düşmüş bunu. Çıkarayım. Çıkmıyor. Zarar vermek istemiyorum. Evet. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi buradan gene tekrar başlayacağım. Geçen videoda bunları göstermiştim. Acaba diyorum bunları buradan yarım kessem tutar mı? Tutar mı tutmaz mı bilmiyorum ama kalsınlar şimdi.
Şimdi Albert Baynes'leri yeniden düzenlemeye çalışıyorum. Artık bu mevsimde yaprak alıp yatırabilirim. Hemen verir ama kış geliyor. En iyisi Şubat ayında. Ocağın ortasıyla Şubat ayında böyle yaprak alırsam çok daha iyi olur. Şimdi daha önce yer değişikliği yaptık. Bu kasaları bir haftadır gölgede bırakmıştım. Gördüğünüz gibi boyları uzadı. Neyse. Yarın inşallah güneşten yanmazlar. Ben az önce burayı düzenledim. Şöyle. İnşallah güneşten yanmazlar yarın, çünkü çok yakıcı bir güneş var. Ve hepsi, hepsi değil de çoğu Albert Baynes. Ölürse bilmiyorum artık, yeniden yeşerirler. Burada e, yapraktan üretmek biraz zor geliyor bana. Bakın bunları da yapraktan ürettim ama sürekli güneşin altında oldukları için çok güzel bir form yakalamışlar. Bunu da başka yerden getirdim dikmek için. Şöyle yağmurdan çok ıslanmış bu. Bu kasa iyice suya doymuş. Bunu da ben suladım bugün. Şu görüntüye bakar mısınız? Müthiş. Çok güzel bir görüntü. Bunlar da öyle. Bunlar da gölgedeydi. İnşallah zarar görmez yarın. Belli olacak. Çok ıslanmış. Ben bugün gideceğim, yarın gelemeyeceğim. Örtersem gene boyları uzayacak. Bırakırsam güneş vuracak ve böyle zor bir durum. Bunlar da güneşin altında sürekli oldukları için perleler harika olmuş. Bu açıdan göstereyim. Daha dolgun görünüyorlar. Şöyle. Aralarında trompetta ekmiştim. Onlar satışta gitti. Perleler de trompettalar küçükken birbirlerine çok benziyor. Bakın bu da trompetta yaprağı atmışım. Burada kaldı. Bebiş vermişler. Bakalım hayırlısı. Öbür tarafa gideyim.
Bunlar çok aşırı derecede çoğaldılar. Söküp atmayı düşünüyorum. İsteyen olursa gönderirim arkadaşlar. Böyle. Çok çabuk büyüyorlar. Çok da güzel bir görüntüsü var. Şöyle kenara koyayım. Daha sonra ekerim. Çünkü bu kasa çok kalabalık oldu. Bazıları büyümüyor diye. Ben onları böyle seyrelteyim diyorum. Başka kasaya ekerim, daha çabuk güzel, daha güzel görünür, daha çabuk büyürler. Şöyle buraya koyayım. Hı. Evet. Bunu da mı sökeyim acaba? Evet. Ah, koptu. Komşular. Ay. Neyse, çok arsız bir bitki. Hemen olur. Komşulardan çok güzel tandır ekmeği kokusu geliyor. Bunu anaç olarak bırakmıştım. Öldürmüşler onu. Resmen bitirmişler. Evet, bin bir surat çıktı yanında. Şimdi ben bunları atmayacağım arkadaşlar. Başka bir saksıya dikeceğim. Atmaya kıyamam. Ha, koparırken, pardon, sökerken koptu. Bu satışta değil arkadaşlar. Ben bunu anaç olarak bıraktım. Güneş alsın diye ben şu, e, yanındakilerini söktüm. Sökmeseydim güneş görmüyor. Her tarafını kaplamışlar. Bakar mısınız? Ayrı dikmem lazım. Küçücük küçücük damlalardan işte böyle kocaman kocaman oldular. Bunu da seyrelteyim, başka yere dikerim. Heh. Böyle bir tane bırakarım, yeter şimdilik burada. Kocaman saksı doldu. Dediğim gibi komşulardan çok güzel ekmek kokusu geliyor. Böyle düzeltelim. Evet sevgili dostlar, bu sanırım klasik Oksana. Başka birinden geldi bana. Onun için çiçeğini görmeden yerini değiştirmek istemiyorum. Ve burada binbir suratlar bayağı gördüğünüz gibi Uzamış. Bir sürü de yavru vermiş kenarlarından. Şimdi ben de bu sene özel türlerden dediğim gibi çok kaybım oldu. Ve daha önceki videoda da söylemiştim. Artık özel tür almayı düşünmüyorum. Bu da özel türdü. Baby finger mı ne diyorlar? Yani bebek parmağı. Aa, ufacık bir şey bakın. Ufacık bir canlılık var burada. Onu kaybetmeyeyim bari. Belki yaşatabilirim. Buraya koyayım. Da bırakalım. Dediğim gibi o kadar çok bakıma ihtiyacı var ki kasaların. Buradan yavru alıp çoğaltmam lazım. Şöyle Trompetta Pinky'den. Evet. Oo. Saksısını büyüteceğim. Bugün bunu diktim. Alttan sulamak istedim. Hala istediğim suyu alamadı. Ve bunu bir sürü yavru vermiş. Ve çürümüş bazıları. Çünkü aşırı derecede su alıyor. Buradan kesersem yaşatabilirim. Evet. Kalabalık, bayağı kalabalık olmuş bu trompetta. Bunu böyle ayrı bir saksıya dikeceğim. Bu yaprakları da değerlendireceğim. Şimdi zaten az önce dikim yapıyordum. Şu an toprak hazırlamışım. O toprağa dikerim bunları. Şu. Çok güzel oldular. Yalnız bunu kesmem lazım. Çürüme yapmış. Bakın. Çok su almış. Evet. Leş kaktüslerine gideyim ben. Leş kaktüslerine gitmeden bunları göstermek istedim. İnşallah bunlar yavru. Aa, yok, bu anaçtı, öldü. Bunları göstermek istedim. Çok güzel form aldılar gene. Ve lobilyalarım bugün açmıştı. Çok güzel bir rengi var bunun. Koyu koyu bir renk. Bu sürpriz yaptı bana. Rengi sürprizdi. Bu da yavru ağzı. Bu yarı lobilya, yarı ekonopsis. Çünkü ekonopsisle lobilyayı tozlamışlar. Böyle değişik bir tür çıkmış ortaya. Ve arkadaşlar dediğim gibi Ben leş kaktüslerini göstereyim. Bunlar da opalinalarım. Ve üçlü güzeller. Bunu geçen gün elimle açmıştım. Dayanamadım. Ertesi gün bu açmış. Bakın kasayı doldurmuşlar. İçine de larvalar bırakılmış. E. Ay. Sinekler. Sinekler larva bırakmışlar. Halbuki pis de kokmuyor ha. Hiç bir şey hissetmiyorum kokusundan. Dipte de açmıştı. Bakar mısınız? Görmemişim. Kasanın altından. Dediğim gibi çirkin bir manzara. Bunlar da biraz daha büyümüşler. Bu dörtlüler. Tek dalda maşallah, yok iki dal. İki dal. Bakalım gezelim böyle. Açan var mı? Yok. Burada yok. Ve bunlar da minik minik açacak. Çok hoş. Çok güzel bir tür. Fazla büyük değiller. Bunlar bu sene çok açtı. Yine de tomurcuktalar. Bakın. Artık kış geliyor. Yavaş yavaş kış moduna giriyoruz. Bazılarını kapatıyorum. Bazılarını da böyle açık bırakıyorum. iki üç gündür açık bırakmışız. Çünkü çok yağmur yağdığı için üzerlerinde çürüsünler istemiyorum. Şu küçüğe bakar mısınız? Rengi çok güzel. Kadife gibi. İşte buna sinekler gelmemiş. Demek ki bunda koku yokmuş. Evet. Saat birde yağmur yağmış. Gece. Bir hafta önce. E bir de saat birde yağmur yağınca üşendik, gelemedik haliyle. Bir köyden bir köye. İyice yağmura doydular. Kurumalarını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra da artık bu kış tamam, bitti. Onlara su yok. Ve anaç bindallılarım. Buraya getirdim. Geçen gün, daha doğrusu dün tekrar Antakya'ya gittim. İşimiz vardı.
Yıkılan evin yerine gittik. Bindallı tekrar böyle yeşermiş ve bunun büyüklüğünde olmuş. Ben kaç defadır söküyorum, getiriyorum. Tekrar demek ki tam olarak temizleyememişim. Gördüğünüz gibi uzayıp gitmiş. Aa, buradan kurtarmam lazım. İşte açacak dal olan bu. Bu dal ağaca çıkarsa, şu ağaca çıkarsa çok güzel çiçek verecek. Ve bayağı da uzamış. Limon ağacını buradan çıkarmam lazım. Altında limon ağacı var. Pardon, <laughs> üstünde, altında diyorum ya. Evet. Üstünde limon ağacı var. Eğer ben buradan bunu böyle limon ağacına sarkıtırsam, böyle sardırırsam çok güzel çiçek verecek. Ve buradaki leş kaktüslerim. Geçen gün eşim sıkıntıdan bunlara aparat yapmış. Naylon getirecek. Üzerlerini örtecek. Bunlar da Paraguayenseler. Ha, bu da açmış. Hah, bunu kaybetmiştim. Yani türünü. Burada çıktı. Bakın. Nerede olduğunu bilmiyordum. İşaretlemem lazım. Hiç fark etmemişim. Öğlenden beri buradayım. Buraya uğramadım daha yanlarına. Bakalım öbür taraftakiler ne durumda. Bunlara da aparat yapmış. Ama bayağı çok güzel sağlam bir aparat yapmış. Bunlar da nar çubukları. Baharda yeşermezse iyidir nar çubukları. Şöyle bunlar tohumdan yetiştirdiklerim. İnşallah baharda açarlar da güzel renkler çıkar ortaya. Sevindirirler beni. Ve geçen gün gösterdiğim bindallım. Katmerli bindallım. Hah. Hadi bakalım birkaç gün sonra açar. Hatta tomurcuğu patlamak üzere. Bakın. Ay çok sevindim. Çok sevindim. Burada da bir sürü tomurcuk var bunda da. Evet, bunda da bir sürü tomurcuk. Bu düz klasik olan. Bu da o kadar kocaman yaprakları var. Bu da katmerli olan. Hadi bakalım inşallah. Bu tarafa da geçelim. Ben iyice abarttım bu işi. Gerçekten de iyice abarttım.
İnşallah kururlar da. Şimdi üstlerini kapattığımız zaman yanlarını kapatmayacağız. Hava sirkülasyonu olsun. Bunlar da tohumdan yetişenler. Buraya aldıktan sonra gerçekten büyük bir atağa geçtiler. Kocaman oldular burada. Şimdi oraya gidelim. Bunu da üretim için aldım. Bir senedir uğraşıyorum bununla. Büyümüyor, ölüyor. Tek bir tane kaldı. Küçücük bir şey kaldı. Neyse şimdi atağa geçti. İnşallah bu saksıyı dolduracak. Ama kış geliyor. Kışın bunlar ölür, küçücük kalır. Hiçbir şekilde de büyümezler. Ta ki bahara kadar anca uyanırlar. Baharda uyandıktan sonra yine kol atarlar, büyürler. Bir koldan bir sürü yavru çıkıyor gene. Evet. Bunlar da gölgede olduğu için gördüğünüz gibi form bozukluğu olmuş. Böyle uzayı vermişler. Bu baldi. Aa, çok güzel bir şey gördüm burada. İki günde çabucak büyümüşler. İki gün sonra da açarlar. Melananta. Bakın. Harika. Her tarafı tomurcukta. Bu güneşi pek sevmiyor arkadaşlar. Ben bunu gölgede koymuşum. Şöyle gölgede dediysem mandalina ağacı ona gölge e, yapıyor burada. Aşırı güneş almasına izin vermiyor. Bu sayede çok güzel gelişti. Bakalım burada ne açmış? Var mı bir şey? Yok. Bu da pembe pitaya. Ejder meyvesi. İçi pembe olan, kırmızı olan. Ha, kırmızı diyorlar da ben pembe diyorum. Hediye geldi. Sağ olsun getiren. Evet sevgili dostlar. İyi bir gezinti oldu. Ve minnak minnak bir tür. Ama ben de bunu anaç olarak getirdim. Büyümüyor. Onun için satamıyorum, gösteremiyorum. Niye göstermiyorum? Çünkü kimseyi kırmak istemiyorum.
Hayır demek istemiyorum kimseye. Onun için göstermiyorum. Bakalım bunlar ne olacak? Ne renk açacaklar? Bunlar değişik bir şey. Evet sevgili dostlar, geçen günkü güzelliklerden bir şey kalmamış. Hepsi ölmüş ama sanırım dediğim gibi göstermiştim ben size. Onları arılar polenlemiş. Düşmemişler bakın. Tomurcuklar düşmemiş. Ve kış gelince, havalar serinleyince bunun rengine bakar mısınız? Pek yansıtamıyorum ama sapsarı. Limon sarısı. Demek ki soğuğa karşı biraz daha e, renk değiştiriyor. Bu taraftan yeşil, bu taraftan variegata sarı. Bu da kırmızımız açacak. Hadi hayırlısı. Evet sevgili dostlar, bunları da ben lobilyalardan aşıya çektim ama hangisinden bilemedim. Keşke e, rakam yazsaydım. Keşke biraz etiket yapsaydım. En azından ne yaptığımı bilirdim ama bilemedim. Sağlık olsun. Evet sevgili dostlar, bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.